Merhaba Yay Burcu ve özellikle de yükselen burcu Yay olanlar, Eylül iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. üç Eylül'de Başak Burcu'nun on bir derecesinde bir yeni ayla Eylül ayına başlıyor olacağız. Sizin kariyer, iş hayatınız, statünüz, mevkiniz ve toplumdaki intibanızı ilgilendiren bir noktada yeni taze bir başlangıcınız var. Bu kariyer rotanıza yeni bir böyle yön veriyor olabileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda burası otorite figürleri, patron, müdür gibi üst mevkideki insanlarla ilişkilerde bir takım beklentilerinizi dile getirmek ya da böyle mevcut işinizde belki bir şeylerden rahatsızsınız ve bu konuları konuşmak adına yeni bir niyet etkisi verebilir, yeni bir gündem etkisi verebilir. Ve statünüzle ilgili olarak bir takım böyle değişimler ve yenilikleri çok aktive edebilecek bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Derecesine baktığımızda Vedik sistemde Purva Phalguni Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor ve burası devletle bağlantılı bir işi çok aktive ediyor. Belki mevcut işinizde bir devlet işi dahil oluyor olabilir ya da sizin devlette çalışmakla ilgili atanmak ya da bu tip konularla ilgili bir yeni durumunuz söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir tetiklenme, bir aracı, bir referans etkisi verebiliyor. Bu dönem böyle iş ve kariyerle ilgili yeni meşguliyetlerin aktive olabileceği bir yeni ay. Eğer böyle bir gündeminiz yok ise annenin hayatı ya da anne soyundan insanların hayatlarıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Evli bir bireyseniz eşinizin ebeveynleri mirasla bağlantılı konularda da yenilikler vaat edebilen bir yeni ay. Sonra geliyoruz dört Eylül'de Mars Yengeç Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizi biraz böyle cerrahi müdahaleler, ameliyatlarla bağlantılı konularda bir aktive durum söz konusu. Eğer sizin böyle bir durumunuz yok ise yakın çevrenizden birilerinin ameliyat tarzı durumları olabilir. Örneğin annenin hayatıyla ilgili, sağlığıyla ilgili süreçler artık böyle bir ameliyat döngüsüne sizi taşıyor olabilir. Bununla ilgili bir uğraş etkisi verebiliyor. Bu dönem böyle biraz ameliyatlar aceleye e, işleriniz olabilir. Yani ameliyatlar ve bu tip konularda biraz böyle tahliller, tetkikler vesaire bunları biraz demlenerek yapmakta fayda var. Biraz aceleye getirmemekte fayda var diyorum. Bu dönem aynı zamanda banka kredileri, yapılandırmalar, borç almak ya da vermekle ilgili konularda yine aceleye getirmemekte fayda var. Çünkü burası böyle biraz fazlaca aksiyonda olabileceğiniz bir alan olarak duruyor. Ve geliyoruz asıl Eylül ayının en ana gündemi olan on sekiz Eylül'de Balık burcunun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Sizin dördüncü evinizdeki bu tutulma hayatta böyle yaşam alanlarınızla ilgili artık böyle bir şeyleri kapatacağınızı gösteriyor. Belki bir mekan değişikliği durumu söz konusu olabilir. Artık atanıyorsunuzdur örneğin. Hani başka bir şehre taşınma, başka bir mahalleye, başka bir eve taşınma tarzı bir durum olabilir.
Burası ikamet noktasıdır. Yani mevcut yaşam alanlarınızla ilgili ikamet ettiğiniz noktada bir şeylerde bir değişim etkisi verebiliyor. Mevcut mülklerinizle ilgili böyle elden çıkarmayı planladığınız bir mülk, hani bu dönem elden çıkıyor, çıkıyor artık satılıyor olabilir. Bir miras konusu artık netleşiyor olabilir. Mülk almak da yine bu dönem e, hani böyle bir durum da olabilir. Mülk almak ya da elden çıkarmak. Yani yaşam alanlarınız ve gayrimenkullerle ilgili olarak netleşen bir takım böyle işlerinizin olacağını söylüyor. Bu konularla ilgili daha yoğun bir odaklanma oluşturacaktır. Ve burası babanın hayatını da yine ifade eder. Yani ebeveynlerden özellikle baskın figür hangisi ise onun hayatıyla ilgili olarak böyle biraz e, netleşen, hani sağlığı, tedavisi ya da bir hani emeklilik döngüsündedir. Hani bu netleşiyor da olabilir. Hani burada bir, e, bu tip konularla bağlantılı çok tetiklenme verecek bir e, tutulma. Derecesi yirmi beş derece, Vedik sistemde Purva Bhadrapada nakşatrasına denk gelen bir derece. Burada e, olaylar karşısında biraz fazlaca aşırılık ve kararlılık durumu söz konusu olabilir. Örneğin bir ev istiyorsunuz. Hani illa ben o evi istiyorum, o evde yaşamak istiyorum ya da ben bu evi bu fiyata elden çıkarmak istiyorum tarzı. Ve çok kararlısınız. Biraz fazla aşırılık durumu söz konusu. Ve burada birilerini bir şeylere ikna etmeniz gerekiyor. Yani burada çok da bireysel bir karar alma özgürlüğünüzün olamayacağını söylüyor bu tutulma. Geçmişte baktığımızda ise on Mart iki bin yirmi dört tarihinde bu dereceye çok yakın bir tetiklenme olmuş. O dönem neler yaşadınız? Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olabilirsiniz. Ancak konular böyle mevcut yaşam alanlarınızla bağlantılı olarak duruyor. Evinizde bir şeyleri değiştirmek de olabilir. Hani burada belki işte buzdolabınızdan rahatsızsınız ya da çamaşır makinesi vesaire. Hani burada ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum derken birilerini bir şeylere ikna edebilmeniz gerekiyor. Bu konuda bir ısrar etkisi olacaktır. Ve geliyoruz yirmi üç Eylül'e. Venüs Akrep Burcu'nda transite başlıyor olacak. Sizin böyle biraz içsel huzurunuzu verecektir. Biraz kendi içinizde daha huzurlu, daha dingin, uyku kalitenizde bir artış söz konusu olabilir. Bu dönem böyle kendinizi daha huzurlu hissedebileceğiniz, böyle limanlara çekiliyor, insanlara çekiliyor olabilirsiniz. Hani bu dönem bu konularla ilgili çok güzel etkiler oluşturacaktır. Örneğin çok istediğiniz evi aldınız. Hani çok huzurlusunuz. Hani istediğimi bir şekilde başardım, istediğim kişileri ikna ettim ve her şey rayında ve yolunda diyor olma ihtimaliniz çok yoğun. Çünkü böyle içsel bir mücadelenizi artık halledeceğinizi söylüyor bu e, Venüs'ün Akrep Burcu transiti. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. doksan dört defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.